Bu malzemeleri şey. gel. Sonraki muhabbet. hani battaniye var. Bu Hepimizi derinden üzen, yaralayan 10 ili kapsayan bölgede 7.7 ve daha sonra 7.6 şiddetinde bir depremle sarsıldı, yıkıldı. Çok büyük bir doğal felaketle karşı karşıyayız. Öncelikle bölgedeki hayatını kaybeden insanlarımıza, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Tabii ki hava koşulları da oldukça olumsuz. Oradaki insanlarımıza ciddi yardımlar yapmamız gerekiyor. Çabuk ve ulaşılabilir yardımlarımızı yapmamız gerekiyor. Türkiye 85 milyon bugün tek yürek halinde. Edremit'te bugün tek yürek halinde. Sabah yaptığımız toplantıda odalarımızla, meslek örgütlerimizle, meclis üyelerimizle, belediyemizle, sivil toplum örgütlerimizle yaptığımız toplantı neticesinde yüksek bir dayanışma duygusu içerisinde Edremit e, bölgeye el uzatma konusunda bir tek yürek halinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnsanımızın, ülkemizin geleneğinde, göreneğinde, kültüründe ciddi bir yüksek dayanışma duygusu hakim ve bunu da insanlar duyar duymaz hemen gördüğünüz gibi 3 5 hiçbir şey demeden koşa koşa yardımlarını yardım toplama merkezimize ulaştırıyorlar. Bunlar tabii ki bölgede sosyal yardımlar olarak toplanacak, ayrılacak ihtiyaç olan malzemeler belli. Özellikle ısınma, barınma, battaniye, çocuk bezi ee, soba, çadır gibi acil e, ihtiyaç olan e, maddeler e, sağ sağolsunlar, e, bütün sivil toplum örgütleri, e, oda başkanlarımız, özellikle de tuhafiyeciler oda başkanımız da yanımızda. Yüksel Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Bütün üyelerini seferber ettiler. Bu tür acil ihtiyaçları e, bir iki gün içinde, özellikle belki de yarın e, oraya göndermeye hazır hale getireceğiz. Ayrıca e, AFAD'la birlikte arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. E, AFAD'la yaptığımız görüşmeler neticesinde hasar çok büyük e, ve ciddi anlamda ambulansa, iş makinesine ihtiyaç var. Belediyemiz tarafından da iki ambulans tam donanımlı doktorlarıyla beraber bölgeye gitmek için Sağlık Bakanlığı ve AKVAD yetkilileri de onay bekliyor. E, Kaymakam Bey'le yaptığımız görüşme neticesinde dört tane iş makinamızda bölgeye ulaşmak üzere hazır. Gece saatlerinde yahut yarın bu iş makinalarımızla bölgeye arama kurtarma çalışmaları destek olmak üzere göndereceğiz. Acımız büyük. Türkiye'ye geçmiş olsun. Ülkemize geçmiş olsun. Ama bu tür acılar bizi birleştiriyor. Geçmişte olduğu gibi. Bu kötü günlerde tek bir yürek haline gelmemiz çok anında refleks ve tek bir yürek haline geliyoruz. Türkiye'nin gözü kulağı orada. Bütün Türkiye buraya el uzatmak için seferber olmuş durumda. Dolayısıyla bu kara günlerimizi kısa sürede en az hasarla atlatmak için seferber olduk. Yardım edenlere, destek verenlere, emek veren bütün belediye personelime, müdürlerime, e, teşekkür ediyorum. Artık burada mesai mevhumu da yok. E, özellikle gece de burada mesaiye devam edeceğiz. Bu yardımların ulaşmasını e, insanlarımız geç de gelse burası açık olacak. E, bu yardımları yarın sabaha kadar, yarın öğleye kadar ciddi bir e, e, sayıya ulaştırıp bunları gönderme hazır hale getireceğiz. Ondan sonra da ne hangi bölgeye e, bize önerilirse o bölgeye de bunları gene kendi araçlarımızla, kamyonlarımızla göndereceğiz. Tabii ki bölge çok geniş, 10 ili kapsıyor. E, bir e, kaosa neden olmamak için bir organize şeklinde planlı bir şekilde e, bu işi oraya ulaştırmak lazım. E, biz e, bu anlamda afatlı olsun sosyal hizmetler, e, aile ve e, sosyal hizmetler bakanlığı yetkilileriyle de e, birlikte. Çalışıyoruz. Ee, onlar da bize tabii bu anlamda yol gösterecekler. Yardımların tabii ki bu planlı bir şekilde, organize bir şekilde e, oraya gönderilebilmesi mutlaka bir kaostan e, çok daha iyi olacak e, zamanında bölgeye ulaşacak. E, biz e, tekrar başımız sağ olsun diyorum ülkemizin, Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. E, ölenlere rahmet, yaralılara şifa. Oradakilerin, Allah yardımcısı olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Tasdif ediyorsun. Çocuk bezi, mama. Şimdi bu koliler de geliyor başkanım. İşte onları o şekilde ayrı ayrı yapalım ama. Zaten şöyle. Bu tarafta. Bir şey var işte söyledi büyük eşyalarda evlere gidip balıklar beyefendi. Al. al, al. al. al.